Dinle.
Söyle.
İçeride bir kız gördün mü?
Hangi kız?
İşte bu. Bunu gördün mü?
Hayır, kimseyi görmedim.
İyice baksana.
Hayır, görmedim. Burada ne yapıyorsun? Dışarı çık. Bu çok tehlikeli. Çık hadi.
Pari! Seni bulamıyorum. Bana cevap ver. Pari lütfen cevap ver Pari. Pari cevap ver. Pari! Pari sesimi duyuyor musun? <coughs> Pari!
Raciv!
Bu Pari'nin sesi. Pari! Pari neredesin?
Ne bakıyorsun sen? Bizim için bundan daha kötüsü olamaz, değil mi?
E, körle yatan insan şaşı kalkarmış Chandrika. Yenge.
Yok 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 yok. Bana yenge demene hiç gerek yok. Bana Chandrika diyebilirsin sen. Çünkü bizim aramızda hiçbir akrabalık bağı yok. Ne bu evin gelinisin, ne de benim eltimsin. Ve ne de Sancu'nun eşisin. Siz artık boşandınız. Nezaketimizi zayıflık olarak görme. Bugün buradaysan eğer bu Pari sayesinde. Sana biraz olsun kötü davrandığımızda Pari üzülüyor. Ve biliyorsun Pari'nin mutluluğu bizim için gerçekten önemlidir. Belki yerini unuttun ama bizi küçük düşürenleri biz asla unutmayız. Bunu sakın unutma. <sighs> Ve biliyor musun? Sancu adına çok mutluyum. Çünkü o seni bıraktı.
Çünkü seninle birlikte kalsaydı hayatı cehenneme dönecekti. O masum yüzünün ardındaki canavarı artık o da görmeye başladı. Bunu da bil. Niye şaşırdın? Ha? Peki, bana istediğin kadar öyle bak. Çünkü ben doğruyu söylüyorum. Yaptığın bütün bu şeyler aşkını kazanmak için değil. Sadece kendi ihtirasların içindi. Öyle değil mi? Çok başarılıydın. Küçük köyünden çıkıp şehre geldin, çok çalıştın. Hava yollarında hostes oldun. Daha ne olsun? Sonra ne oldu? Seni çok seven o adam seni bırakıp basit bir köylü kızıyla evlenmeye kalktı, değil mi? İşte bu yüzden küçük görülüp aşağılandığını hissettin. Neeti, aşk birini itaate zorlamak değildir. Aşk koşulsuzdur. Sancu'nun Pari'de bulduğu karşılıksız sevgi gibi. Aşk fedakarlıktır. Pari kendini senin için, Sancu için feda etti. Ama belki de deliyim. Sana bunları anlatıyorum. Sen ne bu evi kendi evin ne de bizi kendi ailen olarak görüp benimsedin, öyle değil mi? Sen sadece kendini seviyorsun. Ve senin için kendi mutluluğundan önemli hiçbir şey yok. Şey, şey, sizin gibiler ne diyordu buna? Öz sevgi mi? Değil mi? Öz sevgi diyorsunuz. Benim gibilerse buna sadece bencillik der.
Pari! Ses buradan geldi. Pari! Pari neredesin? Lütfen ses ver Pari, lütfen!
Efendim, buradan çıkmalısınız. Burası çok tehlikeli. Alevler her yerde böyle. Dumandan boğulabilirsiniz.
Ben kendi başımın çaresine bakarım. Lütfen bırakın beni. Beni düşündüğünüzü biliyorum evet ama beni anlamaya çalışın. Nişanlım içeride kaldı. Onu hiçbir koşulda bırakamam. Kendinizi benim yerime koyun. Bir yakınınız burada olsa ne yapardınız? Ha? Söyleyin.
Sizin eğitiminiz yok. Ben itfaiyeciyim. Benim görevim sizin güvenliğinizi sağlamak. Bakın, yangın yayılıyor. Burada kalmanız tehlikeli. Şimdiye kadar nişanlınız çıkmadıysa bu ateşin içinde hayatta kalması çok zor. Niye anlamıyorsunuz? Lütfen gidin. Hey, koş koş, su getir.
Emredersiniz.
Bayım, koşun koşun, ver suyu. Hadi su için, su için.
Sağ olun. <coughs> Size kalsın. Lazım olur.
Teşekkürler.
Bakın, Pari'yi kurtarmaya geldim. Ve ne derseniz deyin, onu kurtarmadan gitmeyeceğim.
Efendim, yangın yayılıyor. Hadi acele edelim.
Tamam hadi, siz de dikkat edin.
Pari! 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 Pari neredesin? Pari lütfen ses ver, seni bulamıyorum. Ben Raciv Pari. Pari neredesin? Lütfen bir ses ver, seni bulamıyorum. Pari! Pari neredesin? Söyle! <laughs> Pari yoksa yaralandın mı? Yoksa sana bir şey mi oldu? Bir şey mi oldu? Tanrı kaderime yalnızlık yazmış benim. <laughs> Önce Neeti'den boşandım. Şimdi de sen. Pari! Pari! Hayır Pari. Sana bir şey olmayacak. Bebeğimiz karnında. Pari her neredeysen. Merak etme. Seni kurtaracağım. Pari! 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 Pari ses ver, neredesin? Pari! Pari! Pari gözlerini aç. Geldim, merak etme.
Bak ben geldim Pari. Her şey düzelecek. Sen hiç merak etme Pari. Dayan biraz. Hayır Sancu. Umudunu kaybetme. Çocuğun ve Pari için. Acını yok say. Biraz diren. Kalk. Kalk Sancu. Geldim Pari. Geliyorum Pari.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.